Depremde zarar gören ve dayanıklı olmadıkları ortaya çıkan Şehit Kaya Aldoğan Lisesi ek binası ile Endüstri Meslek Lisesi binalarının yıkımı gerçekleştirildi. Yıkılan binaların yerine yenileri yapılacak. İzliyoruz. Ekim ayındaki depremde zarar görerek hasarlı hale gelen okul binalarındaki yıkımlar tamamlandı. Bu kapsamda Şehit Kaya Aldoğan Lisesi ek binası ile Endüstri Meslek Lisesi binalarının yıkımı gerçekleştirildi. AK Parti Kuşadası İlçe Başkanı Mustafa Gökçe, deprem sonrası yapılan incelemelerde Kaya Aldoğan Lisesi ek binası ile Endüstri Meslek Lisesi binasının depreme dayanıklı olmadığının tespit edildiğini söyledi. Yıkım çalışmalarının ardından binaların yeniden yapılacağını açıklayan Gökçe, Kaya Aldoğan Lisesi'nde on dört derslikli ek binanın yirmi dört dersliğe, yirmi dört derslikli Endüstri Meslek Lisesi'nin de otuz iki dersliğe çıkarılacağını ve ayrıca yüz kişi kapasiteli bir öğrenci pansiyonu yapılacağını açıkladı.
Ee, öncelikle e, yeni yayın hayatına giren Gazete Kuşadası'na başarılar e, diliyorum. E, umarım e, doğru tarafsız haberle Kuşadası halkını bilgilendirme anlamında e, güzel bir e, çalışma olur, güzel bir sistem olur. Buna da inancım tam. Ee, arkadaşlar Kuşadası'nda e, biliyorsunuz yaşanan deprem e, sarsıntıdan dolayı biz e, kamudaki binalarla ilgili e, hemen deprem yönetmeliğine göre bir araştırma yaptık. Burada da önceliği tabii ki okullara e, verdik. E, bu okullar içerisinde e, Kuşadası sahilde Türkmen Mahallesi'nde yer alan e, Kaya Aldoğan Lisesi ve e, yine aynı şekilde belediyenin karşısında e, hemen ambarın e, halkımızın anlayacağı şekilde karşısında bulunan e, e, Endüstri ve Meslek Lisesi ile ilgili bu iki e, okulumuzda sorun çıktı. E, Kuşadası'nda e, ki bu iki okulda e, Kaya Aldoğan'daki e, sorunla ilgili biz e, hemen Milli Eğitim olarak e, çalışmalar yapıldı ve Kaya Aldoğan'da ek bina dediğimiz bina arkadaşlar burası yıkıldı. E, toplam on dört derslik vardı bu ek binada. E, bunun hemen e, önümüzdeki günlerde ihalesi yapılarak yirmi dört derslikli yeni bir e, bina yapılacak. Yine aynı yerde yapılacak. Endüstri Meslek Lisesi ile ilgili de e, Orada öğrenci pansiyonunda da sorun olduğu için öğrenci pansiyonu da aynı şekilde yıkıldı. Oraya da önümüzdeki günlerde yine yirmi dört derslikte orası yıkılan yer otuz iki dersliğe çıkacak. yüz öğrenci kapasiteli de bir öğrenci pansiyonu yapılacak oraya. Bununla ilgili yıkım ihaleleri yapıldı, bitti. Sizin de malumunuz. Önümüzdeki günlerde de YİKOP ya da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ihaleye çıkılarak bu okulların ihalesi yapılacak.